Bu ülkenin birliği, bütünlüğü, bekası için canını veren güvenlik görevlilerimize, askerlerimize karşı yapılmış olan bu vahşice, caniyane cinayet hiçbir ahlak kuralına, hiçbir anlayışa, hiçbir insanlık kuralına, hiçbir din anlayışına sığacak bir şey değildir. Yatağında yatarken iki insanı bir başka elim olay dolayısıyla şehit etmenin açıklanacak hiçbir şey olamaz. Vahşice, müteneffirane, nefret ettirici faaliyetler ve cinayetler bu ülkede kimseyi korkutmasına imkan yoktur. Bu ülkenin birliği, bütünlüğü ne pahasına olursa olsun sağlanacaktır. Ama bunu yaparken elbette ülkemizde hizmet veren güvenlik görevlileri, askerlerimiz, ordumuz, milletimiz kayıplar verecektir. Ne yazık ki gene bugün demin de söylediğim gibi iki acı kayıpla karşı karşıyayız. Feyyaz ve Okan kardeşimize Allah'tan rahmet diliyorum. Ailelerine, emniyet teşkilatımıza ve milletimize başsağlığı diliyorum.